Dünyanın en büyük Harry Potter mağazasındayız. Burası şu ana kadar açılan üçüncü Harry Potter mağazası. Bu New York'taki mağazadan sonra dördüncüsü de bizim İstanbul'da, Mall of İstanbul'da açıldı. Fakat burası dünyanın en büyük mağazası olarak geçiyor. Bakalım içerisi nasılmış, hep beraber görelim. New York'ta bulunan bu iki katlı Harry Potter mağazasında yok yok. Filmlerde gördüğümüz bütün sihirbazların asalarından tutun da öğrencilerin giydiği cübbelere kadar her şeyi buradan alabiliyorsunuz. Üstelik sadece bu da değil, kendinize özel asa yapıp cübbelerinizin üzerine de kendi isimlerinizi burada yazdırabiliyorsunuz. Voldemort'un kendine yaptığı hortkulukları gene buradan aksesuar olarak satın alabiliyorsunuz. Ayrıca Harry Potter kitap serilerinin hem yeni hem de eski kapak versiyonlarını da gene buradan alabiliyorsunuz. Bu mağazada sadece kıyafet veya aksesuar da satılmıyor. Filmlerde öğrencilerin yediği kurbağa çikolatalardan tutun da gene kaymak birasına kadar her şeyi buradan satın alıp yiyip içebiliyorsunuz. Olur da